Hocam tarif eder misin? Evet.
Ee, abi bu doğuştan konjenital dediğimiz e, kaburga kemikleri yok bu hastada.
Evet.
E, buna büyük operasyonu gerektiriyor. Şu an için bir sıkıntısı yok ama o operasyonda bunun e, düzeltilmesi gerekir.
Şu inip kalkan e,
Bu içerideki kaburga olmadığı için onu sınırlayan doku yok akciğeri. Dışarı doğru genişliyor. Akciğer nefes aldıkça bakın burada var. Aynı şeyi yapmıyor. En kolay yere şey yapıyor.
evet.
Bu tarzda genişleme yapıyor. Bu alt kaburgalar var ama ara kaburgalarda e, doğuştan yokluk mevcut. Onun için buraya e, cerr- büyük bir cerrahi operasyonla bunların e, yapılması gerekiyor.
Peki hocam e, yani bu Afrika şartlarında böyle bu plastik cerrahi e, mümkün mü?
Burada çok zor.
Afrika'da çok zor değil mi?
Çok zor.
Evet.
Yani yapılır mı bilmiyorum. Merkez, büyük merkezleri var mı bilmiyorum ama çok zor.
Evet.
Ee, çünkü başka düzeltilmesi gereken arkada da şöyle dön bakalım. Arkada da omurilik eklemlerinde de çok farklı şeyler var.
Hı.
Bu büyük operasyon gerektiriyor.
Anladım hocam. Peki hocam.